Ağzımda yara konuşamıyorum. Normalde ava gittiğimde yakalayacağım balık türüne göre misinamı ona göre ayarlıyorum. Bu gördüğünüz küçük balık avları için bu misina. Burada 20'lik bir misina, üstünde 25'lik başka bir misina. Yani tam burada birbirlerine bağlıyorum. Bu uçtaki kısma leader line diyorlar. Yani kancamızın bulunduğu kısma, şöyle kancamızın bağlı olduğu misinaya, ana misina bağlanan yere leader line diyorlar. Şu anda benim de yaptığım burada bu. Ama bugün hedefimiz somon balığı. Bugün hiç bununla uğraşmayacağım. Hazır hava çok güzel. Rüzgar tam istediğimiz gibi esiyor. Hemen yalandırmamızı bağlayıp atacağım. Umarım bir şeyler yakalarım. Yakalarsam da videonun <laughs> devamında görürsünüz. Yakalayamazsınız da hiçbir şey göremeyeceksiniz.
Oo, yunuslar var bak.
Oh yeah! Yalnız bugün bunlar çok küçük ya. Bunlar normalde 5-6 kilo civarında oluyor. Eğer agresif bir yılan varsa kamışa saldırsın. Ha, burada yine av bölgeme geldim. Biliyorum sesim mal gibi, konuşmam mal gibi çıkıyor ama ağzımda yara var. Her tarafım aft. Zor konuşuyorum. Böyle güzel bir havada video çekmemek olmazdı. Bakalım şansımızı deneyelim, neler yakalayacağız.
Tam çekiyorum.
Oh! Bayağı büyük bir şey yakaladım.
Ne?
Oh! Galiba iki tane, yok bir tane.
Küçükler.
Somon.
Gördüm küçük.
Aa, kayalara vurdu. Umarım kaçırmadım. Hadi koçum.
Götün götün.
Yavrum benim be.
Anam küçük gibi duruyordu.
Koçum benim be. Somonun babası. Tabii çok büyük değil bu ama.
Bu bir Avustralya somonu. Çok büyük değil. Hemen bunu geri salacağız. Kıçımıza gördüyseniz kusura bakmayın.
Ya oraları kesersin ama her yerini koyacak değilsin ya.
Nasıl keseyim? Biberim, bu kadehleri hadi içelim. İçelim içelim her yerde fan. Oo, sonlara bak, şunlara bak Melis.
Ne? Ha.
Yüzlerce var. Oo, iki tane yakaladım galiba. Aa, kaçırdım. Aa!
Salak salak oyun oynuyorsun da ondan. Kapatıyorum.
Somonlar o kadar büyük ki iğnem gitti. Gülme.
Acıların çocuğu.
Ama ben tek iğneyle yakalarım. Come on baby. Evet. Görebiliyor musun Melis? Aşağı derinlere gitmeye çalışıyor. Namussuz. Şimdi kayaların arasına giriyor. Ama benim olacak. Gel buraya. Çok güzel. Çok güzel. Aa! Bunu eve gidince alamam lazım. Ah! Çıkardım onu sudan. Hadi okuma. Takılmasın bir yerlere. Gel buraya.
Şu götünü gösterip durmasan çok güzel video olacak.
Göstermemeye çalışıyorum. Gözüksün, yapacak bir şey yok. Yaklaşık 2 kilo. Hemen salalım. <laughs>
<laughs> Salak. Çekememişim zaten. Koca balığı çekemedik Süleyman. Bayağı basmamışım.
Şaka yapıyorsun.
<laughs> Nasıl benim yaptığım şey işe yaradı.
Evet. Oo.
Yaramasaydı keşke. Oo bak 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 peşinde ne kadar çok var.
Oo.
Kör müsün oğlum sen, ne biçim balıkçısın?
Hadi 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 hadi.
<laughs> Dolu var, dolu peşinde.
Somonları görebiliyor musun? Sen başka yeri çekiyorsun ki Melis, aşağı çekmiyorsun.
Ulan gören benim zaten.
Tamam.
Çeksem ne olur, çekmesem ne olur?
İnsanlar, arkadaşlarımız göremeyecek.
Görmüyorsun bile, aval aval bakıyorsun, bir sürü balık var peşinde.
Oo, hadi bebeğim. Vuruyorlar. Hadi bebeğim. Oo, yakalandı. Oo, yakalandı. Oo, yakalandı. Oo, muhteşem görüntü. Oo, yüzlerce somon. Yüzlerce sende. Oo, babalarını yakaladım bu sefer. Babalarını.
Ne bağırıyorsun be?
İki tane. Yok, bir tane. Oo. Aa, saramıyorum bile. Gitmesine biraz izin vereceğim. Umarım yorulur. Biraz gitsin. Biraz gitsin.
Takılacak şimdi yosunlara.
Hay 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 hay. Yüzüyor yüzüyor. Hadi oğlum. Git biraz, git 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 git. Birazdan alacağım seni içeri. Evet. Oh. Nerede ben bunu elimle alacağım içeri. Oh.
Oo bak ne kadar çok var.
Aa, kaçırdım.
Olacağı buydu. Koptu herhalde.
Yok. Aa, kayalara takıldı yine. Az önce yalandırmamız koptu. Ağır yalandırmamız yok elimizde. Melis'le böyle bir çözüm bulduk. Kurşunu hafif olan su üstü için olan yalandırmanın kıçına bağladık. Umarız işe yarayacak. Yararsa hepsini de tavsiye edeceğim. Yaramazsa hiç videoya koymayacağım. <laughs> Elim yara, hiçbir şey yapamıyorum. Ağzıma elim yara. Ölüyorum hastalıktan. Oo, tutuyor, tutuyor. Koptu. Gel babana gel. Aa, kaçtı. Kaçırdım. Aa, hadi oğlum. Oo, güzelsin. Gel gel gel. Dalgayla gel.
Evet. Fok balığı gördük bugün avda. Ava giderken emuları gördük. Kanguru gördük. Şimdi eve gidiyoruz. İyi bir başarılı bir av oldu. Umarım güzel görüntüler yakalamışızdır. Fazla diyecek bir şey yok. Güzel eğlenceli.
Zaten izleyen de yok.
Oo, kanguruya bak Melis. İyi yazık. Balon gibi şişmiş. Dur çekeyim göstereyim.
Ay. Beni çekiyorsun ya.
Seni çekmedim. <laughs> Hayır.
Çektin.
Balon gibi şişmiş kanguru var. <laughs> Oo, leş gibi kokuyor. <laughs> Şuna bakın. Yazık kocamana. Ulan patlamasın. Yazık. İğrenç. <laughs> Neyse size böyle bir şey de göstereyim. Avustralya'nın gerçek yüzü bu. Ha. Apache müziği açmış. <laughs> Avustralya'nın gerçek yüzü bu. Bende ne fotoğraflar var öyle hayvanlarla ilgili yolda görüp çektim ama tabii asla YouTube'da paylaşmam. Eş dost akraba manyak sapık psikopat <laughs> diyerek. Öyle neyse biz yola devam. Hava kararmak üzere. Yarın sabah 5.30'da yola çıkacağız. 6-7'de işbaşı var. Evet 7'de 5.30 gibi falan kalkıp kahvaltı yapıp bir şey gitmek lazım. Umarım videolar güzel editlerim. <laughs> Neyse zaten YouTuber olmak için video koymuyorum. Kısım eş dost akraba Avustralya merak edenler Avustralya paylaşmak için koyuyoruz. Neyse öpüldünüz, görüşürüz.